Evet, iyi günler. Kahve Aromalı Sohbetler'in e, Yeni Nesil Girişimcilik adlı e, yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Taner Özdeş.
Ben Okan Kurşun. Bugün e, üç dinamik gençle birlikteyiz. Onları tanıtacağım size. E, öncelikle iki tane C E O var yanımızda. tridi firmasının C E O ve Co-Founder'ı Çınar Topaloğlu, e, Business Development Director ve Co-Founder'ı Sayın Sultan Nur Bulut ve, e, yine üç D'nin bir alt, e, bünyesinde bulunan Destek Bizden ekibinin koordinatörü Cem Özdeş var. Cem aynı zamanda Taner'in sevgili oğlu, benim de canım arkadaşım. E, beraber güzel bir program yapacağız.
<laughs>
E, bakalım neler bekliyor bizi.
Evet, ben yine ilk hakkımı kullanayım Okan.
Lütfen, lütfen. Tamam.
Evet, e, ben Sultan'la başlamak istiyorum. Ladies first diyorum. <laughs>
<laughs>
Şimdi Sultan, e, biliyorsun her genç okuldan mezun olur. Ondan sonra bir sürü hayalleri vardır. Ama çoğu insan yine annesinden babasından öğrendiği gibi ya mühendis ya avukat, yani iyi bir meslek sahibi olup maaşlı işe ta- ta- talim olur. E sen e, genç yaşta böyle bir girişime girme fikri nereden geldi? O cesareti nereden buldun? Şöyle çok kısa bir kendi bir hikayeni anlatır mısın bize? Nasıl oldu bu işler?
Ee, ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum. İşte Çınar'la da oradan tanışıyoruz zaten. Ee, şanslı olduğumuz kısım şey, o dönem işte Çınarlar da şeyler de bu kulüp ortamından dolayı herkesin böyle kaynadığı bir döneme denk geldik biz. Hani kendi işini yapmaktan ziyade bir şeyler yapmak, bir şeyler üretmek, işte o dönem yurt dışı yarışmalarına, projelere katılıyorduk, işte e, kendi içimizde eğitimler düzenliyorduk vesaire. Sonra işte bakanlığın teknogirişim sermaye desteğini duyduk. Hadi başvuralım. Sonra bu iş bir yandan işte bir ticari işletme kuralım, biz bir işte ticaret öğrenelim falan derken bu heyecanı duyan üç beş arkadaş olunca birbirimizin ateşini harlayıp böyle daha üçüncü sınıfta bir işe giriştik.
Peki sermaye nereden buldun? Yani nasıl, yani ilk başı kurdun, nasıl kurdun? Yani sermayen var mıydı yoksa bizden borç mu aldın? Nasıl yaptın bu işi yani?
Sonra paralel olarak biz iki şirket kurduk bir sene içinde. Bir tanesi bakanlığın desteğiyle kuruldu. Şey, Sanayi Bakanlığı'ndan teknogirişim hibesiyle. Diğeri de iş modelini oluşturduk. Ee, gerekli işte her şeyi hazırladık. Ondan sonra birkaç yatırımcıyla görüştük. Bir tanesi e, sıcak baktı. Tridi'nin serüveni de öyle başladı zaten. tridi direkt bir yatırımla başladı.
Yani kaç kişiye bunu, yani bu hikayenizi kaç kişiye anlattınız? Sonunda birisi bu parayı vermeyi kabul etti. Yani kaç kişiye anlatmak zorunda kaldın hikayeni?
Ya aslında biraz şey, e, parlak gençlerdik, hani böyle güven veren gençlerdik. O yüzden Friends and Family bir yatırım aradığımız için de çok zor olmadı.
<laughs>
Hani bu çocuklar zaten sonuna kadar uğraşır, yapar eder, bir şekilde yolunu bulur izlenimi veriyorduk. E, Çınar'la işte o arama sürecinde daha ikinci, üçüncü şeyde şeyi bulduk, yatırımı bulduk.
O zaman bir, ben bir Çınar'a sorayım. Çınar bu ikna diyor ya, bu çocuklar iyi çocuklar deyip yani, yani kimse bence kimse birisine iyi, iyi insan diye para vermiyor. Yani bu e, yani
<laughs>
<laughs>
ben de iyi ben de iyi bir insanım. Ben de o zaman para isteyeyim insanlardan. Yani o, <laughs> o, o olay şu yani bu ikna sürecinde yani ben özellikle bizi izleyenler için soruyorum. Yani bu insanları ikna ederken bu yatırımcıları, melek yatırımcıları veya işte ne, ne, hangi ne yapmak lazım? Yani orada kullanmış olduğunuz teknik veya sır nedir?
Hocam şimdi öncelikle Sultan şey dedi ya, hani biz parlak gençlerdik, güven veriyorduk falan. Artık vermiyoruz galiba, hani geçmiş zamanı kullanıyor. Oraya bir katıldım öncelikle.
<laughs>
Ee, şimdi şu, biz o zaman elimizde biz girişimcilik mevzuları ya da şöyle söyleyeyim, e, ticaret, serbest piyasa ekonomisi vesaire konularını bilmiyorduk tabii ki. Sadece bir şeyler yapmak isteyen gençlerdik, hayallerimiz vardı. Burada gerçekten bizim görüştüğümüz insanlar, ya evet bu çocuklar bu ellerindeki fikir bir işe yaramasa bile bunu bir şeylere dönüştürürler. Bunların bu hevesi e, bir işe yarar deyip bize aslında yatırım yaptı ilk yatırımcımız. Burada biz zaten gidip fon fon gezmedik o yüzden. O yüzden ilk çekirdek yatırımını Friends and Family demelerinin sebebi o zaten. Hani size güvenecek birinden almak gerekiyor. Ee, eğer bizim aşamamızdaysanız, ama eğer bir eğitiminiz birazcık az çok biliyorsanız bu mevzuları, o zaman tabii ki farklı yolları var bu işin.
Evet.
Bu arada Sanayi Bakanlığı'nın işte sunumuna gittiğimizde de hani şey dediler, yani sizin gibi Türk gençleriyle karşılaştığımız için çok mutluyuz falan dediler. Hani biraz insanlar da çok profesyonel, çok harikadan ziyade iyi mühendis, bunlar bir şekilde inovasyon yapar, bir şeyler yapar hissi uyandırıyorduk. O biraz bizim şansımızdı tabii, çok çalışkandık. Hani şimdi bile günde on beş saat gibi bir çalışma şeyimiz var. O zaman da öyleydi. Hani çok çalışıp çok o güveni veriyorduk yani.
Peki bu bu cesur yatırımcılar size ne kadar para ver? Yani bu işe başlarken ne kadar bir sermayeyle başladınız?
iki yüz bin dolar gibi bir paraydı.
Uf, iyi paraymış vallahi.
<laughs>
Hocam dolar o zaman, evet.
Ama doların o zamanki kuruyla düşün sana. Yani dolar, yani şimdi <laughs>
<laughs> Aynen.
Peki kaç yıl önce kurdunuz bu firmayı?
Altı.
O bayağı olmuş, bayağı olmuş.
Evet.
Aynen.
Dolar yarısıydı o zaman.
O yüzden diyorum çok artık o kadar geç değil.
Ee, peki o zamanki bu do- yatırımı alıp da dolar olarak korusaydınız şu an daha zengin olur muydunuz?
<laughs>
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 Mühendisiz oralara hiç girmiyorum.
<laughs> Peki ben e, bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Çok e, yani olayın biraz daha belki geyik tarafında kalacak ama ben e, ilk üç D'yi Cem'den duydum açıkçası. E, çünkü çok e, de, yani e, oraya geleceğiz ayrıca ama bu Destek Bizden'le e, çok güzel şeyler yaptınız e, hastaneleri, e, sağlık kurumlarını siper dağıtarak ama e, oradan ilk üç D'yi duyduğumda ilk kendi içimde bir baktım şarkı söylüyorum. üç D ne, üç D ne bandım diye. E, bununla kendi kendimi üç D'ne şarkısını söylerken bulduğum için Cem'e de sormuştum, size de sormak istiyorum. Hani neden e, üç D? Çünkü işinizden dolayı üç D bir şeyler yapıyorsunuz ama e, bunun esprisi çok dönüyor mu ya da bakanlığa giderken bu kadar böyle net ve e, her türlü detayınız belli bir şekilde mi gittiniz? Yoksa zaman içinde mi her şey şekillendi?
Ya tridi önce başka isim fikirleri falan vardı ama hani tridi fikri atıldığında böyle bir aydınlanma oldu. Birilerinin, hatta çoğu kişinin tridine bandım diyeceğini biliyorduk evet, ama bu biraz aslında bir şey, bilinirliği, o akılda kalıcılığı sağlamanın bir yöntemiydi. Ee, bizim sektörde hani genelde böyle on yıl, yirmi yıl sanayide iş yapmış kişiler bu işe giriyordu. Bizim genç dinamik yapımızdan dolayı yine bizi yansıtacak şeyleri tercih ettik hep. Bakanlığa gittiğimizde hani her şey net değildi tabii ki. Sadece üç D printing dikeyinde, üretim dikeyinde iş yapacağımız belliydi. Sonrasında şekillenmeye başladı. Birbirini kovaladı her şey.
Neler ürettiniz peki? Neler üreteceğinizi nasıl kararlaştırdınız? Hani e, bence hani çok kocaman bir e, şey var, alanı var üç D printing'in. Ben mezuniyet projem bu arada benim üç D printing'di. Reverse engineering üzerine bir mezuniyet projesi yapmıştım. E, tabii senin o zaman yıl iki bin dokuz, e, böyle ilk üç D printerler falan var Türkiye'de. E, böyle cep telefonlarını falan baştan yapıyorduk wax'lerle vesaire. Şu an tabii olay çok ilerledi. Bunun teknolojisini aslında biraz Çınar'a sormak istiyorum. Konu nerelere geldi ve siz neler üretebiliyorsunuz? Yani bir insan neler e, yaratabilir, yapabilir üç D teknolojisiyle?
E, üç D printing tabii çok farklı e, dikeylerde özelleşti aslında. Yani endüstriyel anlamda kullanılan üç boyutlu yazıcılar olduğu gibi medikal anlamda kullanılan veya e, kuyumculuk, diş hekimliği gibi daha işte özel alanlarda kullanılan ekipmanlar gelişmeye başladı. Bugün e, dolayısıyla farklı farklı alanlara girdiği için her birinde farklı değer ürettiğini söyleyebiliriz. En e, aşağıdan başlarsak ve en yaygın tarafından aslında başlarsak, üç boyutlu yazıcı bugün üretken bir insanın e, bir sermayeye ihtiyacı olmadan iş hayatına, üretime girmesini sağlayan bir e, ek- ekipmana dönüştü aslında. Ben bunu en çok önemsiyorum. Bizim de aslında üretim gibi kaba, büyük bir sektörün içerisine e, dalabilmemizi sağlayan şey bu ekipmanlar oldu. Üç boyutlu yazıcılar oldu. Bugün bir fikri olan bir ürün yaratmak isteyen, birçok örnek var bu arada. Bunları da e, birazdan veririz. E, herhangi bir fikri olan bir e, genç mühendis bir sermaye ihtiyacı olmadan hızlı bir şekilde bu ürünleri prototipleyip işlevsel bir hale getirip kullanıcısına sunabiliyor, test edebiliyor, marketten geri bildirim alabiliyor, ön sipariş toplayabiliyor. Ve bu sayede hızlı bir şekilde iş hayatına giriyor. Ticarete, serbest piyasaya sermayesiz girişin güzel bir e, şeyi oldu, aracı oldu yani üç boyutlu yazıcı. Diğer tarafta tabii ki özellikle medikal anlamda çok e, popüler ve e, magazinsel konular da oldu. Yani işte kalp basılması, üç boyutlu yazıcıdan organ basılması, üç boyutlu yazıcılarla implant üretimleri ve benzeri konular zaten yıllardır hayatımızda var. Kişiye özel e, protez üretimleri, e, işte bu özellikle kişiselleştirme konusunun hem sağlık alanında hem de lüks tüketim alanında çok fazla kullanım yeri buldu üç boyutlu yazıcılar. Onun dışında en geniş kullanım alanı zaten endüstri e, içerisinde, otomotivde, beyaz eşyada yeni bir ürün yaptık. Yeni araba çıkartacağız. Bu arabadan önce bir elli tane üretmemiz lazım. Vereceğiz insanlara, test etsinler, bize geri bildirim versinler. Şu an en çok orada kullanılıyor aslında üç boyutlu yazıcılar. Ve birebir gerçeğe en yakın üretimi yapabiliyorlar.
Evet, ben e, Çınar abi daha güzel sorular soracağım. Ben biraz Cem'e, Cem'e de sormak istiyorum. Tabii e, Cem'le bir şekilde e, bu projede bir araya geldim. Cem, biliyorum senin yanında staj yaptığını biliyorum. Cem, e, Cem'e soru soruyorum mesela bu proje nasıl ortaya çıktı? Senin e, sosyal sorumluluk proje nasıl ortaya çıktı? Biraz Cem anlatır mısın bu proje nasıl ortaya çıktı? Çünkü tam da bu Covid zamanında oluyor bu doğal olaraktan.
Evet.
E, o yüzden e, sana nasıl bir anlatırsan proje nasıl oldu?
Ee, şöyle,
Projenin e, amacı neydi? Nereye ulaştı?
ya şöyle bu proje başlamadan önce tabii bu e, pandemi patlayınca insanlar bir şekilde yardım etmek ve bir şekilde boş olan alanlara doldurmak için birçok birçok şey bulmaya başladılar. E, sonra evet, ben o zamanlar T D'de çalışmıyordum. Yani ben bir üç D'den ayrıldı galiba iki ay oldu ya üç ay oldu. E, bu tekrardan bu, yani bu projeler başlayınca yani benim bildiğim kadarıyla üç D buradaki bir boşluğu gördü ve bunun içinde mesela bu şu anda yaptığımız, hala dağıtımını yaptığımız siperlikler, entübasyon kutusu gibi bunların üretimine başladı. Ve e, bunu e, hastanelere e, sponsor, sponsorlarla beraber dağıtmaya başladı. Ben e, bunu görünce aslında internetten gerçekten hani dedim ki yani bu iş patlayabilir ve gerçekten hani çünkü şöyle bir şey vardı. Ben bu projede çalıştıktan fark ettim. Türkiye'de neredeyse doktorlar bile siperlik kullanılma hakkında çok şey değillerdi. Yani çok az yerde kullanılıyordu siperlik aslında. E, Covid'in ortaya çıkması bu siperlik üretiminin ne kadar değerli olduğunu ortaya çıkardı.
E, ve ondan sonra ben, Canberk var. Twitter'da çalışıyor. O da görsel, görsel tasarım ve gibi videolar yapıyor. O bana haber verdi. Hani böyle bir şey oluyor diye. Sonra birden tabii trîdî'nin böyle bir şey yapması hem medyada hem birçok kanalda, sosyal medyada çok büyük yankı buldu. E, bu yankı bulduktan sonra bana Canberk dedi ki, Cem dedi ya bizim Twitter'dan çok talep geliyor. Bize yardımcı olur musun dedi. Ben de tamam ya neden olmasın dedim ya. Çünkü zaten ben Twitter'da çalışırken her zaman çok keyif aldım. Hep ve çalıştığım takım arkadaşlarım ve her, herkes gerçekten çok çalışkan ve özverili çalışan insanlardı. Ve e, neden olmasın dedim yani hani zaten evlerdeyiz. Bu proje, yani bu şey bir şekilde buna katkı olması güzel olur diye düşündüm ve birden sonra kendimi koordinasyonun ortasında buldum yani Twitter'la başlayan.
Evet, günde aşağı yukarı yedi sekiz saat e, normal bir insanın çok daha motive bir şekilde çalışıyorsun e, bu projede. Bu motivasyon nereden kaynaklanıyor? Yani nasıl kendi kendini bu kadar motive edebiliyorsun?
Ya şimdi şöyle, bence bu en azından bu yani Covid zamanında insanlar artık e, mesela şimdi doktorlar bu kadar çok uğraş verirken herkes evde oturup onlar her gün kendine risk alıp dışarı çıkıp ön, ön safhada hastalarla yüzleştiği zaman insan gerçekten bir şekilde vicdanı kötü hissediyor. Ve en azından bu böyle böyle olağanüstü bir durumun bir parçası olmak istiyor. Açıkçası ben motivasyonumu buradan aldım. E, çünkü ben her doktorlarla konuştuğumuzda, her siperlik yolladığımızda e, bu onların teşekkürleri, ya biz on, bize diyorlardı ki yani biz burada mücadele ediyoruz, siz de bizi arkadan mücadele ediyorsunuz dedikleri zaman yani böyle yani gerçekten bir mücadelenin parçasının olduğumu hissettim. Ve bu yüzden her gün mesela önceden de bahsetmiştim. Mesela yolluyoruz yolluyoruz. Ben sabah kalkarken acaba bugün kaç tane daha maksimum yollayabiliriz diye düşünerek başlıyordum güne.
Evet.
E, bu gerçekten motive ediyordu. E, proje ya projeyi genel olarak açıklamak gerekirse biz şu anda üç boyutlu yazıcılarla bu siperlik denen doktorların tükürüklerden herhangi bir şekilde e, hastalardan gelecek olacak e, virüsleri korumasına yarayan e, bir plastik suratın maske ve gözün önüne koyuluyor. Bunun üst kısmını biz üç boyutlu baskıdan yapıyoruz. Önündeki kesim P E T G denen plastik bir malzeme. E, bunu da lazer kesimle keserek ikisinin birleşimini sağlıyoruz.
Evet.
E, tabii ki yani bu Covid'de entübasyon çok önemli. Entübasyon çok önemli olduğu için doktorların o anda doktor yani şey hastalardan gelecek virüsleri koruması için bu gerçekten çok ciddi bir önemli siper. Yani biz insanlar siper yolladığımızı söylediği zaman insanlar gerçekten seste mutlu olduklarını hissediyorsunuz. Çünkü en başta çok büyük bir kaos vardı açıkçası. Çünkü her ülkede olduğu gibi kimse nereye gideceğini bilmiyor, nereden nasıl olacak bilmiyor.
Ee, ondan sonra biz böyle gitgide bütün neredeyse şu an, şu an dün itibariyle Türkiye'nin her şehrine yolladık siperlik. Her, aklınıza gelebilecek bütün şeylerin hepsine yolladık. Ve e, yavaş yavaş da sonuna geliyoruz ama e, neredeyse otuz binden fazla siper dağıtım yaptık şu ana kadar.
Ben burada bir araya girebilir miyim?
Evet.
Ya şimdi
Tabii, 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 tabii.
Lütfen, lütfen.
şimdi bir süreç yaşarsınız ve hani böyle geriye döndüğünüzde ya ne oldu dersiniz ya. Son iki aydır biz ne yapıyoruz falan. Rüya gibi. Şimdi biz de öyle bir sürecin içinden çıktık aslında. Bu pandemiyle birlikte başlayan sürecin. O süreç başladığında Cem'in anlattığı hani bu bize Twitter'dan çok talep geliyor çünkü biz bir şeyler yapalım dedik falan filan. O kadar aşırı hızlı organik gelişti ki Cem dedik ki yani bu işin üretmesi bir iş ama konuyu tutup doktorun kendisine ulaştıramazsan bu ürünleri ve onlardan geri bildirim alamazsan, yeni ürün neye ihtiyaçları var öğrenemezsen bunun hiçbir önemi yok zaten ne yaptığımızın ondan sonra. Doğru yere gitmesi lazım. Ve orada çok inanılmaz bir talep durumu var. Bunun koordine edilmesi lazım. E, Cem'in e, ekip arkadaşı Işılay ve Cem ikisi birlikte biz artık oraya bıraktık, Cem'lere bıraktık konuyu. Döndük ve bir daha hiç e, inanın bir şey duymadık yani. Bize sadece şey geliyordu Cem'den.
Evet.
Bugün işte gidecek yerler bunlar. Ya bize kağıt kargo sticker'ını veriyorlardı, biz kutuya yapıştırıyorduk. Biz gerisini bilmiyoruz ama arka tarafta öyle bir iş var ki yani ilk günler gelen binlerce talebi tek tek arayıp, öğrenip, kimdir, not al, analizler, bilmem neler falan inanılmaz bir iş yaptılar yani. Ben de hani rüya gibi böyle ne oldu acaba falan diye hala anlamış değilim yani konuyu.
<laughs>
Evet, ya ben şunu söylemek istiyorum. Tabii bizim bu koordinasyonunu sağlayan çok güzel bir gönüllü ekibi var. Ee, hepsi de gençlerden oluş, hepsi de gençlerden oluşuyor neredeyse. Ee, ben ve bir koordinatör de ikimiz beraber yaptığımız Işılay var. Ha, gerçekten bana bu konuda acayip yardımcı oldu ve her gün, yani çünkü sonuç olarak bir şey gönül yaptığınız zaman açıkçası çok daha farklı şekilde ve istekli yapıyorsunuz. Her zaman bir önceki adım daha çok düşünüyorsunuz. Hele bir de bu olağanüstü durum olunca ekstradan düşünceli olmak zorundasınız bence. Öyle hissediyorsunuz en azından içinden. Ee, Elif var. Elif oradaki bütün koordinasyonu sağladı. O da bir, o da öğrenci. Özlem var. Bunlar da Özlem, Zeynep, e, Nilgün. Bunlar da evde bilgisayarların başında bize olağanüstü şekilde yardımcı oldular. Her gün sabah erkenden kalkıp bizimle beraber hadi bakalım bugün kaç tane yolluyoruz diye gerçekten birbirimizi bu şekilde motive ediyorduk ve en enteresan tarafı biz yardım eden mesela ben bir şey düşüneceğim. Nedense ne oluyor bilmiyorum. Bir sinerjiden dolayı mesela Zeynep benden bir adım önce sonra düş, önce, bir önce sonrasını düşünerek hemen harekete geçiyor. Ben diyorum ki şunu yapalım. O diyor ki ben zaten onu yaptım. Ya Işılay için de böyle yani herkesin arasında çünkü gönül bağlı yaptığınız için gönül bağlı bir farklı bir motivasyonunuz var. Ya gerçekten bizim hani bu kadar şey yoğunluğumuz gerçekten demin Çınar Bey'in dediği gibi yani iki ay nasıl geçti inanın ben bile bilmiyorum yani.
Ya ben gerçekten Şahsım adına hakikaten tebrik ederim.
<laughs>
Yani hem, e, tek tek bireyselde, e, her birinizi, ayrıca yani genel olarak T D'yi tebrik ederim. Çünkü zor bir dönemde herkesin yapmaya, e, cesaret etmediği bir şeyi. Bırakın cesareti aslında hani, e, cesaret gerekmiyor aslında, birazcık gönüllülük gerekiyor. Bu gönüllülüğü göstermediği bir şey yaptınız ama hani, e, büyük ölçekli bir firma değil tridi. Yani, e, milyar dolarlarla oynayan bir firma değil. Küçük bir firma. Yani küçük bir firma bile bunu yapabiliyor ve, e, ulaşabildiği, e, kocaman bir ihtiyaç var. Başka neler yapılabilirdi? Bu ülkede, e, yani benzer sanayilerde, e, eminim üç D işini yapan tek siz değilsiniz. Başka şirketler de vardır. E, neler yapılabilirdi? Neler yapılabilir hala? E, bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? E, hala bence yo-, alınacak yollar var çünkü. E, başka nasıl destekler verilebilir? Diğer şirketler neler yapabilirler?
Evet. Yani ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi biliyorsunuz üniversite sanayi işbirliği diye bir gündemimiz var bizim yıllardır Türkiye'de. Ki çok önemli bir konu. Teori ile pratiğin aslında bir araya gelmesini sağlamaya çalışıyoruz orada. Ben medikal bizim için yeni bir konu. Yani hastanelere gidip hastanelerde problem dinlemek, oradaki süreçleri izlemek bizim yeni öğrendiğimiz bir şeyler oldu ve üç ayda çok yoğun bir bilgiye maruz kaldık. Oradaki tüm süreçleri gördük. Orada benim gördüğüm şöyle bir durum var. E, medikal alana, yani sa- sağlık alanında da bir sanayi entegrasyonuna ve biraz daha kol kola aslında üniversite, sanayi ve medikal tarafının yine biraz yan yana çalışmasına ihtiyaç var. Çünkü e, bir yerlerde bir teknolojiler var, hastanelerde bir ihtiyaçlar var. Bunlar tam birbiriyle buluşamayabiliyorlar aslında. Ve bunun kendi içerisinde farklı sebepleri de var. Yani mevcut e, sistemler, ticari satın alma sistemleri vesaireden de kaynaklı bazı problemler var. E, ama girdiğiniz zaman hastaneye, şimdi oradaki doktor, siz mi bir mühendisin bildiği teknolojileri, teknikleri, yapılabilirlikleri bilemez. Oradaki doktor sadece problemi ortaya koyabilir. Siz de alıp buna bir çözüm geliştirebilirsiniz. Burada bu platformları çoğaltabilirsek belki, belki de vardır bu arada. Ben, ben medikal sektörden olmadığım için, daha önce burada çalışmadığımız için bilmiyorum.
Hı hı.
Ama Covid sürecinde sonuç itibariyle daha önceden ihtiyaç olmayan yeni mevzulara ihtiyaç doğdu. Örneğin insanlardan numune alıyorlar hastanede. Geliyor, ben acaba Covid miyim diye gidiyorsun hastaneye. Adam senin boğazına bir çubuk sokuyor, oradan bir e, kültür alıyor. Bunu alırken senin hasta olup olmadığın belli değil. Hasta da olabilirsin. O yüzden sana yanaşmaması gerekiyor doktorun. Dolayısıyla ortaya bu numuneleri alırken e, bir kabin yapalım. İnsanlar temas etmesin birbirine, doktorla o hasta öyle alsın gibi bir ihtiyaç çıktı. Mevcutta olmayan bir şey. Bu ihtiyaç çıktığı anda Ee, hızlı bir şekilde biz bazı grupların platformlarının içerisindeydik. Doktorlarla sanayicilerin konuşabildiği bir platform vardı. <clears throat> Hızlı bir şekilde mesela Tofaş çok aşırı hızlı bir şekilde aksiyon aldı. Hemen bu şeyleri üretmeye başladı, kabinleri. Ee, ondan sonra Nurus Mobilya, onlar bu kabinleri üretmeye başladılar. Hiç kendi işlerinin dışında bir konu ve hastanelere dağıtmaya başladılar. Bu tarz ürünler, bu tarz problem ürün çözümleri belki daha fazla da olabilirdi. Ee, ama bence epeyce de oldu yani. Çok yardımcı olduk birbirimize. Hiçbir ticari beklenti olmadan.
Süper. Benim bir Sultan'a sorum olacak. Ee, Sultan şöyle biraz girişimcilik dediğim için yani yeni nesil. Bu iş kurduğun zaman esasında yani genel bir plan yapıyorsun ve bu plan e, bir anda şu olmuyor. Plan bir anda e, olmayabiliyor. Yani öyle bir ümitsizliğe kapı, yani Çınar sen cevap verebilirsin. Yani bu iş kurduktan sonra altı sene boyunca e, işe başladıktan sonra hiç işin geleceğiyle ilgili bir ümitsizliğe kapıldığınız oldu mu?
Yani anlık olarak kapıldığımız zamanlar oldu. Mesela on beş Temmuz zamanı e, ekibimiz çok büyümüştü ve hani ciddi anlamda ivme kazanmıştık. Sonrasındaki üç dört ay boyunca sıfırı gördük ve biriktirdiğimiz bütün parayı erittik. Ekibi küçültmek zorunda kaldık. Hatta öyle bir dönem oluştu ki e, olduğumuz ofisten çıkıp arkadaşımızın atölyesine geçtik. Hani kirayı paylaştığımız bir atölyeye geçtik. Çok daha küçük bir ekiple sıfırdan başladık. Ama hani bir yerden sonra etrafınızdaki insanlarla o sinerjiyi yakaladığınızda umut sıfıra yaklaşsa bile tekrar oradan yukarı çıkmaya başlıyor. İçinizdeki o işi kurduğunuz anda sizi itekleyen güç tekrar iyi olacağına dair umudu da yeşertiyor aslında.
Evet.
Evet, evet.
Yani bir, bir değil, iki değil hocam, çok yani e, a, az önce de öyle bir an yaşadık falan. Hani böyle anlar çok yaşanıyor zaten. Yani süreç içerisinde.
O zaman bu girişimciliğe baktığınız zaman yani insanın esasında tabii normal hayatta hep maaşımız yatıyor. Yani krizde olsa olsa da her ay bankaya paramız yatıyor. Yani bir profesyonel anlamında.
Evet.
Ama giriş, girişimcilikte tabii ki böyle bir şansın yok. Yani işler kötü olduğu zaman e, ya cebindeki birikmiş olduğu parayı harcıyorsun veya gidip borç alıyorsun.
Evet.
Peki bu insanın yani bu girişimci olan insanlar bu korkuyu nasıl yönetme, nasıl yönetebilirler?
Ee, bu korku yani şöyle hocam, e, girişimcilik lüks bir iş kesinlikle ve yüzdeye vurduğunuz zaman e, çoğunluğun ben gördüğüm kadarıyla finansal böyle bir şeyleri oluyor. Hani en kötü ihtimalle e, aç, açıkta kalmayacakları durumları oluyor insanların. Çünkü gerçekten bir hani o cesaretin yanında biraz da bir özgüvene de ihtiyaç var.
Bunu ama herkesin yapabilmesi için insanın birincil olarak bence bireysel anlamda para kazanmayı öğrenmesi bunu kurtarabilir. Yani siz eğer biliyorsanız, ben şahsi olarak şu anda şunu söyleyebiliyorum. Hiç problem değil. Bu iş biter, başka iş başlar, o da biter, başka iş başlar. Gideriz bir yerden bir şey alırız, satarız. Yani <laughs> çünkü hani emek gerçek olandır ve onun bir karşılığı vardır. Parasını, paranızı kazanabilirsiniz. Şimdi bunu, bu özgüveni aslında para kazanmayı öğrenerek yakaladıktan sonra girişimci artık o yollarda düşse bile kalkabiliyor. Bir de yanındaki arkadaşı çok önemli. Yani evet.
Yani şu, sen şunu demek istiyorsun. Yani insan para kazanmayı öğrendikten sonra özgüven kazanıyor.
Evet.
Öz, özgüven kazandıktan sonra yani bir daha o korkuyu yaşamıyor. Yani bu olmasa başka iş yaparım gibi kadar kendi güvenmeye mi başlıyor demek istiyorsun?
Biraz bizde öyle oldu. Ee, bir de birbirine çok alışmak çok önemli. Yani insanlar, e şimdi mesela tek başınıza bir tasarım işi veya danışmanlık işi yapıyor olabilirsiniz. Bu sizin bireysel olarak ortaya koyduğunuz bir şeydir. Bir de ekip olarak yapılan işler var. Bizim şu an yaptığımız işler gibi. Orada da birbiriyle çalışmayı insanların öğrendiği noktadan sonra artık çok büyük bir değer ortaya çıkıyor. Yani biz üç kişi, dört kişi yıllardır beraber çalışıyoruz ve şu kafadayız. Yani ne iş olsa altından kalkarız. Ve e, biliyoruz artık nasıl değer üretilir, e, katma değer nedir, nasıl artı, artı ekonomik değer üretilir vesaire, bu kavramlara aşinayız. Birbirimize olan güven ve e, inanç, bir de sürekli birbirimizi geliştirmeye doğru ittirme. Hani atıyorum Sultan'ın bana Taner Hoca'nın eğitim varmış ona gitsene demesi. Benim de Sultan'a <laughs> Banu, Mag, Magda Banu Hanım'ın bir eğitimi var ona git demem falan gibi. Böyle ittirmelerle hani o özgüveni birbirimize de veriyoruz aslında yani. Öyle diyebilirim.
Ya bu arada bence hani yaratıcılık cidden uçurum, uçurumun kenarında başlıyor ya, Destek Bizden projesi ya da diğer bütün yaratıcı güzel projeler de böyle bu korkulardan biraz besleniyor. Covid başladığında bunun ciddi anlamda şirketin içerisinde bir sıkıntı yaratabileceği durumu vardı. Ve hani çok, çok fazla firma çalışanlarını zorunlu izne gönderiyordu ya da işten çıkarımlar başlamıştı. Böyle bir şeyin burada olmaması, kendi ekibimize böyle bir haksızlığı yapmama, onları koruma isteği zaten daha hızlı hareket etmeye sebep oldu. Çok fazla hani ilk başta proje çıkmadan önce on kaplan gücünde çalışıyorduk. Çünkü bir şekilde bir şey bulmamız lazımdı. Ee, kendimizi ve ekibi bu stresten kurtaracak. Çünkü arkadaşlarıyla konuşuyorlar. Her iki üç günde bir birileri işten çıkarılmış, birileri ücretsiz izne gönderilmiş. Bu stresi ekibe yaşatmamak için aslında o korku inanılmaz bir motivasyon ve itekleyici güç oluşturuyor. Bizim de bu proje dahil olmak üzere bir sürü güzel projemiz böyle çıktı aslında, bu korkuyla çıktı.
Ne güzel, ne güzel.
E, ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi e, tabii buradan bizi izleyip de cesaret bulabilecek insanlar var. E, olumlu bir şeyleri ortaya koymak harika oluyor. İnsanlar bu cesareti daha kolay bulabiliyorlar.
E, ama hiçbir şey hani demin Taner'in sorduğu gibi hani, e, özellikle bu Covid döneminde ya da bu altı senede, e, kötü giden zamanlar oldu mu olayı var ama bir taraftan da, e, insanların da hata yapma hakkı var ve, e, birçok kişi hata yapmaktan korkup da bu yola giremiyor. Sizin hatalarınız oldu mu? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Yani hani, e, ben e, Çınar'la geçen sohbet ederken bir Fuck Up İstanbul muhabbeti konuşmuştuk galiba. E, eminim bizim de yani girişimci olarak hani her şey böyle önümüze seriliyor da ondan sonra o yolda yürüyoruz da işte on beş Temmuz gibi Covid on dokuz gibi problemler çıkınca anca düşüyoruz gibi durum yok.
Hı hı.
Hatalar da yapabiliyoruz ve bu da okey. Ve hatta yap, yaparak da öğreniyoruz. Ama sizin ne gibi hatalarınız oldu? Farklı neyi yapardınız, neyi farklı yapsanız işte tridi nereye gelirdi mesela?
Evet.
Bir şey değişir miydi?
Sultan, başlamak ister misin?
<laughs>
Aslında zaten o kadar çok hata yapıyorsunuz ki.
Hey, it's amazing, the subtle games that you are playing, and you don't even know I exist. But you have got me on your hit list.